Efendim Yeşim.
Avukat Ahmet Bey geldi efendim.
Tamam, yollayın.
Peki efendim.
Avukat.
Merhabalar. Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun, buyurun.
Hoş geldiniz, buyurun.
Fazla vaktinizi almadan konuya gireyim. Canan Hanım'la bazı düzenlemeler yaptık. Tamamen onun isteği doğrultusunda. Kendisi bütün haklarını ikinize devretti.
Ne yaptı?
Kemal Bey mirasını ikinize pay etti. Tabii tekstil hisseleri size kaldı. Düğün hediyesi olarak. Zaten Kemal Bey de sağlığında bunu istiyordu biliyorsunuz.
Biz böyle bir şeyi nasıl kabul ederiz avukat bey?
Daha iyi bir çözüm var mı? Canan Hanım'ın durumunu biliyorsunuz.
Canım biliyoruz da ona vekalet ederdik. Ne bileyim bulurduk bir çözüm. Yani bu çok bu şey olmuş.
Fazla olmuş yani.
Daha güvenilir biri var mı? Yani ikinizden başka. Yok. Bir anlamda Kemal Bey'e görevinizi yerine getiriyorsunuz. Olaya böyle bakmanız lazım. Zaten isterseniz ileride Canan Hanım'a tekrar devir yapabilirsiniz. Şu anda pratik olarak en uygunu bu.